Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Zaman yerinde durmuyor. Bazen hızlı, bazen yavaş, hep ileriye doğru akıyor. Ama bazen zamanda geri gitmek, yani geçmişe yolculuk yapmak isteriz. Gündelik hayattan yorulduğumuzda ya da bunaldığımızda günümüzden uzaklaşmak isteriz. Çünkü geçmişe yolculuk zor günlerimizde bizi biraz olsun rahatlatır. Geçmişe gitmek gündelik hayattan kaçıştır aslında. Eski mahallemize gitmek, eski arkadaşlarla buluşmak ya da eski eşyaları karıştırmak geçmişe sığınma yöntemidir. Akraba ziyaretleri de geçmişe gitmemize yardımcı olur. Akrabalarımızın gözünde hiç büyümediğimiz için ve onlar bize hep büyük geldikleri için onları gördükçe geçmişe gitmiş oluruz. Geçmişe yapılan yolculuktan bahsediyor. Günlük hayattan uzaklaşmış oluruz. Bu bizi biraz olsun rahatlatır demiş. Ama 4'ten itibaren geçmişe gitmek de aslında bir hayattan kaçıştır. Geçmişe sığınma yöntemleri nelerdir? Bize bunu söylemiş. O yüzden 4'ten sonra yeni bir paragraf kurmalıyız ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Modern Türk Edebiyatı, Divan Edebiyatı ve Türk Halk Edebiyatı gibi zengin ve köklü iki koldan gelen gelenekten beslenmektedir. 6 asır boyunca söylenen güzel ve içli sözcüklerden yansıyan duyguların, ülke insanlarının giyimlerine, kuşamlarına, ruhların derinliklerine, ülkenin mimarisine, minyatürüne, coğrafyasına, kısacası hayatın içinden ilham alarak ülkenin bütün maddi ve manevi varlıklarına sinmesi ve onlarla bütünleşmesi gayet doğal ve kaçınılmazdır. Böyle bir ortamda yetişen her sanatçı ve her sanatkarın ürettiği eserlerde daima eskiye bakan bir taraf vardır. Böylece sanatkar kendisi dahi sezmeden ve farkında olmadan eserlerinde dünü yaşatmaktadır. Bundan dolayı şairin eserlerindeki en belirgin ve en ayırıcı özellik, kendisinden önce yaşayan şairlerin olgunluk çağında verdiği eserlerin kendi eserlerinde dipdiri yaşıyor olmasıdır. Yani divan edebiyatı da halk edebiyatı da modern edebiyat gibi zengin ve köklü onları beslemiştir. Yani aynı gelenekten gelmiştir diyor. O zaman divan ve halk edebiyatının modern edebiyata etkilerini söyleyebiliriz.
Ve dünü yaşattığını, kendisinden önce yaşayan şairlerin olgunluk çağında verdiği eserlerin kendi eserlerinde dipdiri yaşıyor olması, daima eskiye bakan bir tarafının olması. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Sinema bence bir ürün ortaya koymanın en zor olduğu alanlardan biri. Bir projenin senaryoya, sonra da sinema filmine dönüştürülmesi uzun, zahmetli, pek çok kişiden ve teknolojiden yararlanmayı gerektiren pahalı bir iş. Ne var ki hızla yapılan, hemen seyirci karşısına çıkarılan, bir gecede tüketilen bir dizinin tek hedefi izleyiciyi ekran başında tutmaktır. Sinema filminde önemli olan özen, yaratıcılık, özgünlük televizyon dizilerinde pek de görülmeyen özelliklerdir. Özetlemek gerekirse sinemada sanatın kuralları, dizilerde ise televizyonlara özgü kurallar geçerlidir. Buraya ne getirmeliyiz? Televizyon dizilerinde de buna benzer yanlar yok değil. Yani bir projenin senaryoya sonra sinema filmine dönüştürülmesi uzun, zahmetli ve pek çok kişiden, teknolojiden yararlanmayı gerektiren pahalı bir iş. Televizyon dizileri de buna benziyor demiş. Bir gecede tüketilen bir dizinin tek hedefi izleyiciyi ekran başında tutmaktır. Ama sinemayla dizi arasındaki farkı da daha sonra söylemiştir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçada modernleşme ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Latince modo'dan gelen modernus kelimesi hemen şimdi anlamını taşımaktadır ki bu durumda modernleşme şimdiyi yakalama çabası içindeki değişimleri bünyesinde barındırır. Bu şimdiyi yakalama çabası kendi içinde geri kalmışlık psikolojisiyle eskiyi terk etmeyi de ortaya çıkardığından toplumlarda köklü değişimlerin önünü açmaktadır. Modernleşme insanoğlunun genel gelişim çizgisi bakımından geri kalmış toplumların zamanımızda bu çizginin son noktasına gelmiş olan toplumlara yetişmesi demektir. Yani insanoğlunun gelişmesi yönünden modernleşme bir ilerleme değil, bir eşitlenme sürecidir. Latince kökenli bir sözcükten türetildiği, evet. Geleneksel ya da eski olanı göz ardı etmeyi gerektirdiği, Eskiyi terk etmeyi amaçlıyor. Yeterince gelişememişlik kompleksini içinde barındırdığından, evet, geri kalmışlık psikolojisiyle toplumlar açısından geri kalmışlığın kabul edilmesi anlamı taşıdığına, evet, toplumlar tarafından kendi içinde eskiyi terk etmeyi, geri kalmışlık psikolojisini ortaya çıkartmış. Toplumlar arasında güçlü bir iletişim sağladığına ise değinilmemiştir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? İnsanoğlunun en son sığınağı olan yazı, gerçek dünyayı yeniden kurma, ona yeni bir anlam ve renk katma yönünden de başvurduğumuz önemli araçlardan biridir. Yaklaşık 5000 yıl önce Sümerler tarafından icat edilen yazı, günümüze gelene kadar birçok farklı medeniyet tarafından farklı alfabelerle kullanılmıştır. Söze dayanan ve söze dayanmayan sanatsal yaratımların tümünü bu bağlam içinde düşünebiliriz. Çağlar boyunca ülkeler, uygarlıklar, kuşaklar arasında düşünce ve duygu bağını, kültür akışını yazılı kurmamış mıdır? İnsanın insanlaşma türküsü yazıyla başlamıştır, yine yazıyla sürecektir. Yazıyı söylemiş, ne zaman icat edildiğini söylemiş, kültür akışını yazı kurmuştur demiş, İnsanın insanlaşma türküsü bile yazıyla başlamıştır. Ama üçe geldiğimiz zaman söze dayanan ve söze dayanmayan sanatsal yaratımların tümünü bu bağlam içinde düşünebiliriz. Ama bize hep yazıyla ilgili, yani söze dayanmayan sanatsal yaratımı söylemiş ama burada ikisini içinde bir ayrım yapmıştır. Bu anlatımın akışını bozmuştur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu sözleri söyleyen kişi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Saçımın sakalımın akar gibi olduğu, benim kendime çekidüzen vermeyi bilmediğim doğrudur. Ama övünülecek şey mi bu? Süslenmek, bezenmek elimden gelmez ama süslenmeyi, bezenmeyi kötülemeye kalkanlara pek kızarım. İnsan dediğin üstüne başına da bakmalıdır. Yalnız temiz giyinmesi de yetmez. Kendine yakışacak şeyleri bulmalı, güzel olmaya, kendini bezendirmeye çalışmalıdır. Güzel olmak, ya yaratılışından güzel değilse demeyiniz. En çirkin, en biçimsiz insanlar dahi biraz zevkleri varsa o çirkinliklerini, biçimsizliklerini örtmenin, başka güzelliklerle insanların karşısına çıkmanın bir yolunu bulurlar. Süslenirler, bezenirler. Böylece kendilerini karşısındakine şirin gösterirler.
Üstüne başına bakmayan, kendine çeki düzen vermeye özenmeyen insan gerçekten medeni bir insan değildir. Bir kere öyle kimselerde çevrelerindekilere bir aldırışsızlık vardır. Kendisi dış görünüşüne çeki düzen veremese de insanların güzel giyinmesi gerektiğine inanmaktadır. Ben bunu yapamasam da bunu yapmak güzeldir diyor. Yaratılışından çirkin olan insanların bile kendilerini süslenmekle güzel gösterebileceğini söylemiş. Evet, biraz zevkleri varsa bunu kapatırlar diyor. Kendisine bakmayan, dış görünüşüne önem vermeyen insanların uygar olmadığını savunmuştur. Onlar medeni yani uygar değildir. Her insanın kendine yakışanı giymesi ve güzelleşmeye çalışmasının doğru olduğuna inanmaktadır. Evet, insanlar üstüne başına bakmalı, temiz giyinmeli ama bu yetmez tabii ki. Bunun için de süslenmesi, kendisine yakışacak şeyleri bulması gerekir. Kendisine özenmeyen insanların çevrelerinde iyi karşılanmadığını ve dışlandığını düşünmektedir. İnsanların dışlandığına dair bir ifade olmadığı için cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçaya göre aşağıdakilerin hangisi tevazu sahibi insanların özellikleri arasında yer almaz? Tevazu yani alçak gönüllülük kibirli olmanın zıttıdır. Tevazu, insanın her şeyi bilemeyeceğini peşinden kabul etmesidir. Bu önemli bir bakış açısıdır. Epiktetus'un dediği gibi her şeyi bildiğini zanneden bir insanın yeni bir şey öğrenmesi mümkün değildir. Her şeyi bildiğini zanneden insan başkalarının sesine kulaklarını kapatır. Ayrıca tevazu insanın özgüveninin eksik olduğunu göstermez. Etrafınıza bir bakın. Çok bilgili ve özgüvenli insanların neredeyse hepsi alçak gönüllü insanlardır. Bu insanlar bir konunun ayrıntılarını öğrenmenin ne kadar zor bir iş olduğunu bildikleri ve bu zorlu yolu kat ederek bilgi sahibi oldukları için kendileri gibi zorlukları aşarak bilgi edinmiş olan insanların varlığının farkındadırlar. Bu insanların sesini duyurmak ve onların bilgisinden yararlanmak isterler. Kimi konularda yetersiz olduğunun bilincinde olmak. Evet, kimi zaman bir şey bilmediğini kabul etmesidir. Her şeyi bilemeyeceğini kabul eder. Başkalarının bilgi ve deneyimlerinden yararlanmaya çalışır. Evet, kendinden daha fazla bir şey bilen insanların bilgisinden yararlanmak isterler. Kendine güveni tam olan özgüvenli insanlardır. Burada da yazıyor. Bazı konuları derinlemesine en ince ayrıntısına kadar bilmek.
Bu insanlar bir konunun ayrıntılarını öğrenmenin ne kadar zor bir iş olduğunu bildikleri ve bu zorlu yolu kat ederek bilgi sahibi olmuşlardır. Bunu söylemiş ama başkalarının bilgilerine kulak verse de her defasında kendi bildiğini yapmak diye bir şey yoktur. Böyle insanlar değillerdir. Cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? Kuram kapsamı geniş bir hipotez, hipoteze ise kapsamı dar bir kuram diye tarif edebiliriz. Hipotez genellikle bir tek önermede dile getirilir, açıkladığı olgu alanı sınırlıdır. Kuram ise kimi yasa, ilke veya açıklayıcı genellemeler içeren karmaşık bir dizgedir. Açıkladığı olgu alanı geniş ve çeşitlidir. Bir hipotez yeterince doğrulandığında kapsamına göre ya yasa ya da kuram niteliği kazanır. Aslında her kuram başlangıçta bir hipotezdir. Kapsamlı bir hipotez bir kuram adayıdır. Burada kuram ile hipotezi hep karşılaştırmıştır. Özelliklerini söylemiştir ve bu yüzden bir karşılaştırma vardır. Cevabımız da B şıkkıdır.